Geçtiğimiz ay Sayın İçişleri Bakanımızın ilimizi teşrifleriyle kamuoyuna açıkladığı üzere Mersin tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonunu gerçekleştirdik. Bugün de bu operasyonu gerçekleştirilen kahraman polisimize bir teşekkür mahiyetinde basın açıklamamızı İl Emniyet Müdürlüğümüzde yapıyoruz. Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere bu şehir devletimizin uyuşturucuya karşı yürüttüğü en kararlı ve en organize hamlelerinden birine sahne olmuştur. İçişleri Bakanlığımız koordinesinde 21 Ekim'de Mersin merkezli olarak düğmeye basılan ve 10 ilde yürütülen Narkokapan-Mersin operasyonunun hazırlıkları tam 4 ay sürdü. Kapsamlı veri analizleri, disiplinli saha takipleri ve eksiksiz teknik hazırlıklarla her adımı titizlikle planlandı. Operasyon günü 3250 kahraman polisimiz, 30 özel eğitimli narkotik köpeğimiz ve 6 hava aracıyla harekete geçildi. 403 adrese eş zamanlı düzenlenen baskınlarla yakalanan 402 şahıstan 378'i tutuklandı, 16'sı hakkında adli kontrol kararı verildi. Bu operasyonla 3 organize suç örgütü de çökertildi. Sahadaki kararlılığımızın açık ve net bir göstergesi olan bu operasyona katılan her bir polisimizi canı gönülden kutluyorum. Kıymetli hemşerilerim, milletimizin geleceğini hedef alan en sinsi ve en tehlikeli tehdit olarak gördüğümüz uyuşturucuya karşı mücadele çok boyutlu bir mücadeledir. Amacımız nettir. Sokaklarımızdan bu zehri tamamen temizlemek. Her bir vatandaşımızı, özellikle gençlerimizi bu karanlıktan korumak. Hem arz cephesiyle hem de talep cephesiyle mücadele ediyoruz. Baronundan sokaktaki torbacısına kadar bu kirli suç ağının her halkasıyla ilimizde kararlı ve tavizsiz bir biçimde mücadele veriyoruz. Diğer yandan da uyuşturucu tuzağına düşmüş ve bu illetten kurtulmak isteyen her bir gencimize karşı şefkatli, koruyucu ve sahiplenici bir tavır gösteriyoruz. Zira zehir tacirlerinin ağına düşen her bir gencimiz kaybedilmiş değil, kazanılması gereken birer evladımızdır. Uyuşturucuya bağımlı hale gelmiş vatandaşlarımız için İl Sağlık Müdürlüğümüz, Yeşilay ve ilgili tüm kurumlarımız devrededir. 21 Ekim 2025 tarihinde yapılan tarihi operasyonu şehrimizde bir değişim noktası olarak belirledik. Bu kapsamda ilgili tüm kurumlarımızın dahil olacağı bir proje başlatmaya karar verdik. Detaylarını önümüzdeki günlerde açıklayacağımız bu projede amacımız uyuşturucu illetiyle farkındalık, önleyici faaliyetler ve destek bütünlüğü ile topyekün mücadele etmektir.
Değişimi bireyden başlatıp il geneline yaymayı hedefliyoruz. Temiz bir gelecek için kurumlar ve toplum arasında işbirliği modelini sürekli hale getirmeyi amaçlıyoruz. Evlatlarımızın tedavi, yönlendirme ve rehabilitasyon süreçlerinde hızlı, etkin ve bilimsel adımlar atıyoruz. Ailelerimize rehberlik hizmeti ve psikososyal destek sağlıyor. Madde bağımlısı vatandaşlarımızı hayata kazandırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu vesileyle ailelerimize seslenmek istiyorum. Yalnız değilsiniz. Evlatlarınız için, geleceğimiz için bu mücadelede hep birlikteyiz. Unutmayın, bu illet gençlerin umudunu, ailelerin huzurunu, milletin yarınlarını çalar. Bu tehlikeye karşı en güçlü silahımız sevgi, farkındalık ve dayanışmadır. Bir gencimizi bile kaybetmeyeceğiz. Çünkü onlar geleceğimizdir. Devletimizin şefkat eli 112 hattıyla bir telefon kadar yakındır size. Önümüzdeki süreçte oluşturacağımız kanallarla bu iletişimi güçlendireceğiz. Biz hazırız. Gelin gençlerimizi birlikte koruyalım, onları birlikte kurtaralım.